Aşağıdaki cümlelerden hangisinde ünsüz yumuşaması yani değişimi yoktur? Öncelikle kural hatırlayalım. Kuralımız neydi arkadaşlar? Bir sözcük P, Ç, T ve K sert ünsüzlerle bitiyor. Ona ünlüyle başlayan bir ek getirdiğimizde bu sertler ne oluyor? Yumuşuyor. B, C, D, G ve yumuşak G'ye dönüşüyor. Klasik örneğimiz ağaç. Ünlüyle başlayan bir ek aldığında buradaki sert ünsüzümüz ne oluyor? C'ye dönüşüyor. Buna yumuşama veya ünsüz değişim deniyor. A seçeneği, sizde yarattığım izlenimi kimse anlamadı. Yarattığım sözcüğü, şunu lütfen unutmayın arkadaşlar. Türkçe'de anası mezara dikecekmiş dediğimiz ekler var. Ve bu dik eki karşımıza çok çıkar. Bu dik ekinde yumuşama veya sertleşme olabilir. Günlük hayatta bu eki çok kullanıyoruz. Bu ekin olduğu kelimelere lütfen dikkat kesilin. Yarattığım sözcüğü derken bakın burada dik eki var, tik eki var gördüğünüz gibi. K ne oluyor? Yumuşak G'ye dönüşüyor. Yarattığım sözcüğünde. Yani burada ünsüz yumuşaması var. Belalısının elinden kurtardık. Bakın dık. K ne oluyor? Yumuşak G'ye dönüşüyor. Bu kadar beklemeyeceğimizi ona ilettik. Beklemeyecek, acek ecek dediğimiz ekimiz var. K ne oluyor? Yumuşak G'ye dönüşüyor, yani yumuşuyor. Hayatta ne yaşamak istediğini, istemek kelimesi dik ekini alıyor. Ve oradaki K ne oluyor? Yumuşuyor. Ama E seçeneğinde ünsüz yumuşamasına yer verilmemiş. Cevap Edirne. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünsüz yumuşamasına aykırı sözcük vardır? Ünsüz yumuşamasını bir önceki soruda size anlattık hatırlarsanız. Şimdi bir önceki sorumuza dönelim. Yani birinci sorumuza dönelim. Türkçe'de P, Ç, T, K ünsüzlerle biten bir sözcüğe ünlüyle başlayan ek yanında bunlar yumuşayarak B, C, D, G ve yumuşak G'ye dönüşmüştü. Yarattığım, kurtardığım, beklemeyeceğimizi istediği sözcüklerinde ne vardı? Ünsüz yumuşaması yani değişim vardı. Şimdi ikinci sorumuza dönelim. Kural hatırladık artık. Sorumuzda ne diyor? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünsüz yumuşamasına aykırı sözcük vardır? Arkadaşlar yabancı sözcüklerde ve bazı tek heceli sözcüklerde yumuşamaya aykırılık vardır. Bakın bazı tek heceli sözcükler, hepsinde değil. Kalemin ucunu açmak için oraya yöneldi. Uç sözcüğü tek hecelidir ve ünlüyle başlayan bir ek halinde yumuşama oluyor. Aykırı değil. Sepeti yanından alıp bahçeye gitti. Sepet sözcüğü T ile bitiyor. Ünlüyle başlayan bir ek halinde yumuşama gerçekleşmiyor. Yani kurala aykırı bir durum söz konusu. Cevabımız Bursa. Kapağını sözcüğünde yumuşama var. Topladığı sözcüğünde yumuşama var. E seçeneğinde yumuşama yer almıyor. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisi yoktur? Ünlü daralması, ünlü daralmasını hatırlayalım hemen. A veya E ile bitiyor bir sözcük. Ona yor ekini getirdiğimizde bunlar daralarak I veya I, I, U, Ü'ye dönüşüyor.
Ünsüz yumuşaması P, Ç, T, K ile biten bir sözcüğe ünlüyle başlayan bir ek getirdiğinde bunlar yumuşayarak B, C, D, G ve yumuşak G'ye dönüşüyor. Benzeşme, fıstık şah dediğimiz bir kuralımız vardı hatırlarsanız. Bunlarla biten bir sözcüğe C, D ve G ile başlayan ekler getirdiğimizde bu ekler, yani bu yumuşak ekler sertleşerek Ç, T, K'ye dönüşüyor. Yardımcı ses kaynaştırma diyoruz. Y, Ş, S, N. Ses düşmesi iki şekilde gerçekleşiyor. Ya ünlü düşüyor ya ünsüz düşüyor. Başlıyoruz. Kitabın kitap sözcüğü P ile bitiyor. Ünlüyle başlayan bir ek aldığı için yumuşama gerçekleşiyor. Yani B seçeneği parçada var. Kahramanı hukuk fakültesinde fakültesini. Bakın hecelerini ayırıyorum. Fakültesini. Türkçe'de ni diye bir ek yoktur. Bu ne? Kaynaştırmadır. Yani yardımcı sestir. Denizli gitti. Terk etmiş ablasını, yine kaynaştırma var. Darp ettiği darp sözcüğü P ile biter. Yanına etmek sözcüğünü aldığında buradaki P B'ye dönüşür. Yani yumuşama gerçekleşir. Darp etmek, bakın tik ekini alıyor. Tik ekini alırken, daha doğrusu dik ekini alıyor. Anası mezar dikecekmiş dediğimiz dik ekini alıyor. Buradaki D T'ye dönüşüyor. Yani sertleşiyor. Yani benzeşme gerçekleşiyor. İçin hapse girmiş hapis sözcüğü iki heceli bir sözcüktür. Ünlüyle başlayan bir ek aldığında ünlü düşmesi gerçekleşiyor. Yani ona da bir ses düşmesi diyoruz. Parçada ünlü daralmasına yer verilmiş. Bu parçadaki altı çizili sözlerde hangi ses olayı vardır? Türkçe'de P, Ç, T ve K. Ünsüzlerle biten bir sözcüğe ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde bunlar B, C, D, G ve yumuşak G'ye dönüşür. Buna ünsüz yumuşaması veya ünsüz değişimi denir. Amacı sözcüğü Ç ile biter, amaç sözcüğü. I ekini alırken Ç, C'ye dönüşür. Buna yumuşama denir. Verdik sözcüğünde kökü vermektir. Dik dediğimiz sıfat fiil ekini aldığında ve ünlüyle başlayan bir ek aldığında bu sıfat fiil eki K'miz yumuşak G'ye dönüşür. Bunlara ünsüz yumuşaması denir. Cevabımız Denizli. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlü daralması yoktur? Daralmanın olması için şunun olması gerekiyor. Bir sözcük A veya E dediğimiz geniş ünlülerle bitecek. Biz bunlara geniş ünlü diyoruz. Bu sözcük yor dediğimiz şimdiki zaman ekini aldığında bu A ve E ne oluyor? I, I, U ve Ü'ye dönüşüyor. Yani daralıyor, büzüşüyor biraz daha. İşte buna ünlü daralması deniyor. Daralma sadece yor ekinde olmaz. Yani yor ekini alan sözcüklerde olmaz. Demek ve yemek kelimelerinde de daralma olabilir. Dikkatli olalım. A seçeneği transferin bu hafta sonlanmasını bekliyoruz. Şimdi bakın yor ekinden önce hangi kelimemiz geliyor? Beklemek sözcüğü.
Neyi almış? Yoru almış. Yoru alırken E ne olmuş? Daralmış, i'ye dönüşmüş. Yani burada ünlü daralması var. B'ye geçelim. Biz o tuzağa düşelim diye çok plan yaptı. Diye kelimesinin kökü demektir. Demek kelimesi ek alırken buradaki e'miz i'ye dönüşür, yani daralır. Ülke olarak bu konuda çok hızlı ilerliyoruz. İlerliyoruz sözcüğün kökü ileridir. İleriden ilerlemek olmuştur. Yor ekini alınca e'miz i'ye dönüşmüştür, yani daralmıştır. Projemizin bu hızla gelişmesi bizi sevindiriyor. Şimdi sevindiriyor sözcüğünde bakın yor eki var. Yoru kapattık. Sevmekten sevinmek, sevinmekten sevindirmek. Benim burada daralma var diyebilmem için yor ekinden hemen önce şurada A veya E olmalı. Yani A ve E yoru görünce daralıp i'ye dönüşsün diyebilmeliyim. Ama dikkat ederseniz orada A veya E yok. Yani cevabımız Denizli. Yoru gördüğünüz anda orada daralma vardır demeyin, tuzağa düşersiniz. Yor ekinden önce A veya E var mı öncesinde ona bakın sadece. Biz de sizdeniz diyerek, diyerek sözcüğü kökü demektir. Ek alınca E'miz ne oluyor? İ'ye dönüşüyor. Cevap Denizli. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünsüz türemesi vardır? Ünsüz türemesinin ne olduğunu hatırlayalım. Ünsüz türemesi iki şekilde gerçekleşiyor. Ya iki tane sözcük bir araya geliyor. Örnek, af sözcüğü yanına etmek sözcüğünü alıyor. Etmek alıyor, red sözcüğü. Red bu arada T ile bitiyor, onu da bilelim. Veya zan sözcüğü etmek sözcüğünü alıyor, zannetmek. Bakın iki tane sözcük bir araya gelirken ünsüz türemesi gerçekleşiyor. Veya bir sözcük çekim eki aldığında ünsüz türemesi de gerçekleşebilir. His sözcüğü i'yi alınca hissediyorsunuz. Zıt sözcüğü i'yi alınca zıttı diyoruz. Yazılışa lütfen dikkat edin. Yazılışına lütfen dikkat edin. Çoğu kişi bu tuzağa düşüyor. Dikkat ederseniz iki şekilde gerçekleşiyor. Bakalım hangisinde ünsüz türemesine yer verilmiş. Yatırımlarımızın boşa çıkması bizi sarstı. Eğitim camiasındaki beklenti çok yükseldi. Sizin bu konuda yardıma koşacağınızı çok önceden hissettim. Bakın his sözcüğü yanına etmek sözcüğünü almış. Araya S dediğimiz ünsüz gelmiş. Buna da biz ünsüz türemesi diyoruz. Cevabımız C seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlü düşmesi yoktur? Ünlü düşmesi Türkçe'de 3 şekilde gerçekleşiyor. Bir sözcük ya çekim eki alıyor, ya yapım eki alıyor ya da iki tane sözcük bir araya geliyor. Örnek verelim arkadaşlar. Omuz sözcüğü iki heceli bir sözcüktür. Ünlüyle başlayan bir ek aldığında Düşme oluyor. Devam ediyorum. Ayırmak sözcüğü ayrı derken yapım eki alıyor. Bakın ilki çekim ekine örnek, ikincisi yapım ekine örnek. Bunun dışında seyir sözcüğü etmek sözcüğünü alıyor, iyi düşüyor. Buna da birleşken düşme diyoruz. Üç şekilde gerçekleşiyor. A seçeneği şehrin global bir merkez diyor. Şehrin derken şehir sözcüğünde ünlü düşmesi var. B seçeneği el değiştiren ülke gibi otelde bu dönemde devrediliyor. Devirden gelir, iyi düşer. Sizin bu konudaki hassasiyetinizden bahsettiler. Bahisten gelir, iyi düşer. Fikrin önemini derken fikirden gelir, iyi düşer. Ama E seçeneğinde ünlü düşmesine yer verilmemiş. Bu cümlede aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? A. Ünsüz yumuşamasına aykırılık. Bakalım var mı? Örnek verelim öncelikle. Hukuk sözcüğü ünlüyle başlayan ek alırken yumuşama gerçekleşmez. Bu ünsüz yumuşamasına aykırıdır. Arkadaşlar yabancı sözcüklerde ve bazı tek heceli sözcüklerde yumuşamaya aykırılık söz konusudur. Örnek saç sözcüğü ı'yı alınca yumuşama gerçekleşmez çünkü aykırıdır. Ünsüz benzeşmesi sertleşmeyi de hatırlarsanız ağaç sözcüğü ağaçtan değil de ağaçtan diyoruz. Çünkü oradaki ç serttir. Sert yanında ne ister? Sert ister. Yardımcı ses kaynaştırmaydı yaşasın Y, Ş, S, N. Ünlü daralması A ve E geniş ünlülerdir. Bu geniş ünlüler yor ekini aldığında, yani bunlarla biten bir kelime yor ekini aldığında bu A ve E daralarak I, I, U ve Ü'ye dönüşür. Buna daralma denir. Başlıyorum soruya. Evet, yumuşamaya aykırılık diyor. Devletin sözcüğünde yumuşamaya aykırılık var. Devlet sözcüğü T ile bitiyor. T sert bir ünsüzdür. Ünlüyle başlayan bir ek halinde yumuşama olmuyor. Yumuşamaya aykırı. Yaşattığı sözcüğü. Yaştan gelir, yaştan yaşamak, yaşamaktan yaşatmak. Bakın T serttir. Yanında ne istiyor? Sert istiyor. Yani benzeşme var. Yaşattık derken oradaki K de arkadaşlar yumuşayarak I'ya dönüşüyor. Çünkü P, Ç, T, K ünsüzlerle biten bir sözcüğe ünlüyle başlayan bir ek yanında yumuşama gerçekleşir. Yani C seçeneği de parçada var. Yardımcı ses kaynaştırmadır. İki tane ünlü arasına gelir. Bazen istisnai olarak bir ünlü bir ünsüz arasında da kaynaştırmayla karşılaşabiliriz. Arayışındaydı sözcüğünde olduğu gibi arkadaşlar. Cevabımız ünlü daralması. Lütfen ve lütfen nefret ediyordu derken buradaki ediyordu sözcüğünde daralma var demeyin. Bakın yoru sildik. Kelimenin kökü etmek sözcüğüdür. Benim burada daralma var diyebilmem için yor ekinden önce yani şurada A veya E olması gerekir ama orada A veya E yok. O nedenle burada daralma yer almaz. Cevap Edirne. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünsüz yumuşaması yoktur? Yumuşamayı hatırlayalım. Türkçe'de P, Ç, T ve K.
Ünsüzleriyle biten bir sözcüğe ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde bunlar yumuşayarak B, C, D, G ve yumuşak G'ye dönüşür. Buna ünsüz yumuşaması veya ünsüz değişimi denir. Masanın üstündeki ilacın, ilaç kelimesi Ç ile bitiyor. Ünlüyle başlayan ek halinde C'ye dönüşmüş. Kuraklık yaşanınca buralar hemen terk edildi. Etmek sözcüğü T, D'ye dönüşmüş. Defanstaki futbolcunun sakatlığı, sakatlık. Bakın K ne oluyor? Ünlüyle başlayan bir ek halinde yumuşak G'ye dönüşüyor. Olayların başlamasını havalanındayken öğrendik derken burada herhangi bir yumuşamaya yer verilmemiş, cevap Denizli. Durumumuzun bize önemli bir katkı oluşturabilecek. Oluşturabilecek. Ne vardı burada? K vardı. K ünlüyle başlayan bir ek halinde ne oluyor? Yumuşak G'ye dönüşüyor. Cevabımız Denizli. Bu parçadaki altı çizili sözlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Rengini sözcüğünden bahsetmiş. Ünsüz değişim vardır. Ünsüz değişimi diğer adı ünsüz yumuşaması nedir arkadaşlar? P, Ç, T, K ünlüyle başlayan bir ek halinde ne oluyor? B'ye, C'ye, D'ye, G'ye ve yumuşak G'ye dönüşüyor. Evet, renk sözcüğü bakın K ne oluyor? Yumuşuyor. Yani G'ye dönüşüyor. A seçeneği doğru. İkinci sözcükte ünsüz sertleşmesi vardır. Değişmek sözcüğü dir ekini almıştır. Buradaki Ş serttir ve sert yanında sert ister. T'ye dönüştürmüştür. Değiştirmek değil de değiştirmek olmuştur. Çünkü sert yanında sert ister. Yani ünsüz sertleşmesi diğer adıyla benzeşme var. Vermeyen sözcüğü yardımcı ses vardır. Yardımcı ses kaynaştırma Y, Ş, S, N. Vermek sözcüğü olumsuz ekini alıyor. N sıfat fiil ekini alırken araya Y kaynaştırması giriyor. Yani C seçeneği de doğru. Denizli'ye geçiyorum. Dördüncü sözcükte benzeşme ve yumuşama vardır. Benzeşme ve yumuşama. Şimdi ettiği sözcüğüne dikkat edin. Kelimenin kökü etmek. Türkçe'de dık dik dediğimiz bir sıfat fiil eki var. Çok karşımıza çıkıyor. Lütfen dikkat edin bu eke. Bak bu eke dikkat edin. Bu ekin olduğu yerde genellikle yumuşama veya sertleşme gerçekleşiyor. Ettiği T serttir. Yanında D istemez çünkü D yumuşaktır. Onu T'ye dönüştürür. Yani buna sertleşme veya benzeşme denir. Ettik derken K de ünlüyle başlayan bir ek aldığı için yumuşak G'ye dönüşür. Buna da yumuşama denir. Cevabımız Edirne. Beşinci sözcükte ünlü düşmesi var ama ünsüz türemesine yer verilmiş. Sonunda süreksiz sert ünsüzlerden, sert ünsüzleri hatırlıyoruz değil mi? Fıstık şahap. Fıstık şahap içerisinde ne geçiyor? C geçiyor, P geçiyor, T geçiyor, K geçiyor. Bir sözcük bunlarla bitiyor. Sonunda süreksiz sert ünsüzlerden biri bulunan sözcük, ünlüyle başlayan bir ek halinde sondaki sert ses yumuşar. Ağaç, ağacı. Dolap, dolabı örneklerinde olduğu gibi. Aşağıdakilerin hangisinde bu kurala aykırı bir sözcük vardır? Aykırı sözcükleri hatırlayalım. Yabancı sözcükler buna aykırı.
Ama istisnaları var ne yazık ki. Bazı, altını çizerek söylüyorum, bazı tek heceli sözcükler yumuşama olayına yer vermez, yani aykırıdır. Eğitim koçu dediğimiz, bakın koç sözcüğü neyle bitiyor? Ç ile bitiyor. Kuralımız ne diyordu? Bunlarla biten bir sözcüğe ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde, bakın ünlüyle başlayan bir ek geliyor. Yumuşama olur diyor ama burada yumuşama gerçekleşmemiş çünkü aykırı. Cevabımız Adana. Diğerlerinde yumuşamaya yer verilmiş arkadaşlar. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerde hangi ses olayları vardır? Öykücülüğünü, kökü öyküdür. Türkçe'de lık lik dediğimiz bir isimden isim yapım eki vardır. Ve sert ünsüzle bitiyor gördüğünüz gibi. Ünlüyle başlayan bir eki aldığında bu K yumuşak G'ye dönüşüyor. Burada ünsüz yumuşaması, diğer adıyla ünsüz değişimi var. Ve gördüğüm kadarıyla cevap ortaya çıkıyor. Ceyhan. Yaptığı sözcüğü, yapmak sözcüğü, Türkçe'de anası mezar dikecekmiş dediğimiz ekler var. Ve lütfen dikkat edin. Bu eklerin olduğu yerde yumuşama veya sertleşme gerçekleşir genelde. Yaptık derken bakın P serttir, yanında sert ister. D'yi ne yapar? T'ye dönüştürür. Buna benzeşme veya ünsüz sertleşmesi denir. Cevabımız C seçeneği. Bu parçadaki numaralandırılmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede ünlü daralması vardı. Daralmayı hatırlayalım. Bir sözcük A veya E ile bitiyor. Ona genellikle yor ekini getirdiğimizde buradaki A veya E daralarak I, I, U, Ü'ye dönüşüyor. Bazen de demek ve yemek kelimelerinde daralmayla karşılaşıyoruz. Bazen bir taziye biter bitmez bir yenisi kuruluyor. Şimdi kuruluyor sözcüğü bakın kurmaktan gelir. Kurmaktan kurulmaktır. Ve sonra yor ekini alır. Benim burada daralma var diyebilmem için yordan hemen önce A veya E olmalı. Yoru görünce A ve E ne olmalı? Daralmalı, I, I, U, U, Ü'ye dönüşmeli. Fakat burada böyle bir şey yok gördüğünüz gibi. Yani ilk cümlede daralmaya yer verilmemiş. Cevabımız Adana. Sizin için diğer seçeneklere de bakalım. Ünsüz yumuşaması vardır. Yumuşama neydi? P, Ç, T, K. Ünsüzlerle biten bir sözcüğe ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde bu sözcük yumuşayarak P, B, C, D, G'ye dönüşür değil mi buradaki harfler? Bakın etmek sözcüğü edilmek derken T, D'ye dönüşüyor. Yani yumuşama var. Ünsüz sertleşmesi fıstık şahabı hatırlıyoruz. Fıstıkçı şahap ünsüzlerle biten bir sözcüğe C, D, G ile başlayan ekler getirdiğimizde bakın D ile başlayan bir ek getirdim. Buradaki Ç ne yapıyor? Onu sertleştiriyor. Yani ne oluyor? Ağaçtan sert yanında sert istiyor. Bakalım örneği var mı? İtti sözcüğü aslında itmek sözcüğü D ekini almıştır. D T'ye dönüşmüştür arkadaşlar. Yardımcı ses vardır. Buna biz kaynaştırma diyorduk. İki tane ünlü arasına gelir ama istisnai olarak bir ünlü bir ünsüz arasına gelebilir.
Yanıyla sözcüğü. Ulama vardır. Ulama neydi? Bir sözcük ünsüzde bitiyor. Peşinden gelen sözcük ünlüyle başlıyor. Kahraman olarak derken kahraman sözcüğü ünsüzde bitiyor. Olarak ünlüyle başlıyor. Burada da ulamaya yer verilmiş. Cevabımız A seçeneği.